Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, vatandaş soruyor, başkan cevaplıyor, halk buluşmalarını Dedeler Mahallesi ile sürdürdü. Dedeler Mahallesi Muhtarı Fatih Gül yaptığı konuşmada belediyeden aldıkları desteklerle mahallede önemli hizmetler gerçekleştirdiklerini belirterek, belediyemizden aldığımız desteklerle mahalle halkımızın istek ve talepleri doğrultusunda birçok noktada hizmetler ürettik, üretmeye de devam ediyoruz. Bizlere bu imkanları sağlayan değerli bakanımıza, başkan yardımcılarımıza, birim müdürlerimize çok çok teşekkür ediyorum dedi. Toplantıda mahalle sakinlerine hitap eden Başkan Doktor Faruk Özlü, hizmet anlayışlarının günü kurtarmak değil, Düzce'nin gelecek 50 yılını planlamak olduğunu vurguladı. Özlü şöyle konuştu.
Geçen 5 yılda bu mahalle ziyaretlerimizi 3 kez yaptık. Bu toplantılardaki maksadımız aslında sizleri dinlemek. Sizlerin dertlerini, sizlerin şikayetlerini, sizlerin isteklerinizi dinlemek ve sizlerden gelecek olan taleplerle, isteklerle yol haritamızı düzenlemek. Biz diğer illere göre şanslıyız. Çünkü biz şehrimize daha fazla kaynak sağlıyoruz. Bakın, Kastamonu'dan Kocaeli'ye kadar olan bölgede 6-7 il var. Bu bölgede devlet su işleri tarafından yapılan yatırımlar incelendiğinde en fazla yatırım alan il Düzce'dir. İçme suyu şebekemiz, içme suyu arıtma tesislerimiz, içme suyu kaynaklarımız, bunların tamamını yeniliyoruz. Bu şehrimizin gelecek 50 yıl su ihtiyacını karşılayacak olan bir arıtma tesisidir. Gerçekten biz kalıcı işler yapıyoruz. Amacımız günü kurtarmak değil, Düzce'nin geleceğini kurmak. Önümüzdeki 40 yıl, 50 yıl, 30 yıl şehrimizin temel altyapı sorunlarını çözüyoruz. Sağlık Bakanımız Düzce'ye geldi ve Düzce'de toplamda 1000 yatak kapasiteli olacak bir hastane kampüsünün sözünü verdi. İnşaatına başladık. Yani bir hastamız olduğu zaman hastamızı Bolu'ya, Sakarya'ya göndermeyeceğiz. Burada yapacağız. Biz bu şehrin gelecek 50 yılda tarımda, turizmde, ticarette, sanayide hangi istikamete gitmesi gerektiğini planlıyoruz. Düzce'nin geleceği çok parlak. Bundan emin olun. Çok güzel bir şehirde yaşıyoruz. Bu şehirde tarih var, bu şehirde deniz var, bu şehirde yayla var, şelale var, orman var, ova var, her şey var. Düzce, Türkiye'de cazibe merkezi olan bir şehir. Ve biz bu şehri seviyoruz. Bu şehrin kıymetini bilmek istiyoruz ve biz bu şehirde yaptığımız her şeyi gelecek 10 yılları düşünerek yapmak istiyoruz.
Programın sonunda vatandaşların sorun ve taleplerini dinleyen Başkan Özlü, çözüm bekleyen sıkıntılar için ilgili birimlere talimat verdi.
Bu toplantılardaki maksadımız aslında sizleri dinlemek. Sizlerin dertlerini, sizlerin